Hadi gel bakalım, gel bakalım.
Ne oluyor? Ne oluyor Hello Neighbor? Taylan'a ne yapıyorsun?
Bu benim evime girmeye çalışıyor.
Evine mi girmeye çalışıyor? E ne yapacaksın sen şimdi Taylan'a?
Evet. Hapise atacağım.
Hapse mi?
Evet.
Aa, ya atma ya hapse.
Geç bakalım hapise.
Eyvah! Ne yapıyorsun? Taylan'ı hapse attı. Hello neighbor. Hello neighbor. Ne yapıyorsun ya? Çıkar çabuk Taylan'ı.
Hayır, çıkarmam. Bu benim evime girmeye çalıştı.
Taylan. Taylan merak etme, seni kurtaracağım Taylan. Sabret. Seni kurtaracağım Taylan, tamam mı?
Taylan, seni kimse buradan kurtaramaz. Ben burada nöbet tutuyorum. Hadi bakalım.
Ben kurtaracağım ama onu Hello Neighbor, görürsün sen.
Asla kurtaramazsın.
Kurtaracağım Taylan. Merak etme. Seni kurtaracağım Taylan bu hapisten. Bekle. Geliyorum. Görürsün Hello Neighbor. Görürsün.
Önce yakalayamayacaksın. Heh, uyudu sonunda Taylan. Ay, karnım çok acıktı. Gideyim de biraz yemek yiyeyim.
Taylan. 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 Uyan uyan. Hello Neighbor gitti. Yemek yemeye gitti. Hazır o gitmişken hemen seni kaçıralım buradan, tamam mı? Tamam mı? Yavaş ama sakın hiç ses çıkarma. Seni kurtaracağım buradan. Hazır ol. Kapıyı açıyorum. Çık çabuk, çık dışarıya çık. Gel gel Taylan'a da ay, gel geç arkama. Hey dur bakalım Hello Neighbor. Artık kurtardım ben onu. Bir şey yapamazsın.
Gel buraya.
Hayır hayır Hello Neighbor. Dur bakalım, artık onu kurtardım. Bir şey yapamazsın.
Bir dahakine yakalayacağım.
Hadi bakalım görelim. Ben yine kurtarırım onu. Yakalayamazsın artık bizi. Taylan sen de dikkat et. Artık bu Hello Neighbor'ın evinin oralara gitme.
Bir daha gelirse bunu yakalayacağım. Hiç bırakmayacağım.